Evet, durdurmayı başardın abi. <laughs> Buraya getirebilecek mi?
Ama biraz sıkıntılı olur. O karşıya geçer.
Evet, bence elinin aldığını buraya getir.
Evet, karşıya.
Derya koş. <laughs>
Bence de şurada yapmak daha mantıklı olur.
Nerede istersen çocuğum, burası daha geniş gibi geldi bana.
Hayır, çünkü eğer karşıya giderse
Kızım ya bir şey olmaz. Ya artık burası en geniş yer burası.
İlk başta ben çek. İlk başta çok yaklaşık
Geri yap bakalım kızım. Bravo. <laughs> Geri yap. Tamam. Geri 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 geri.
Yok ya.
Derya geri yaptın.
Yapıyorum baba.
Tamam. Zor durdu. <laughs> Dur bekle.
Bak böyle yapıyorum. Çok şey yapmıyorum.
Bir tane daha alırız ondan. Öyle tutabilir misin onu? Öyle tut. Öyle tut. Hiçbir şey yapma, bakalım ne olacak. Hadi geri ver, geri ver ki. Aferin sana. Bravo.
Bak
Evet. İndir indir Arda. <laughs> Aferin lan. Bravo. <laughs> Git getir buraya onu.
Ben alırım.
Tamam, aferin. Ben de bilmiyorum.
Bastığında yön değiştiriyor.
Yani yavaş yavaş herhalde onu öğrenelim.
Bak şuna bastığında falan yön değiştiriyor.
Hadi bakalım öğren bakalım Arda. Aferin, güzel indirdin. Çarpmadan indirdin vallahi, aferin.
Bak o indirip şey yapacağım. Geriye. Böyle geri.
Şu biraz Derya buraya koysana Derya.
Bak şey. Böyle geriye yapıp bırakacağım. Uzun.
Ha. İşte maksat öğreniyorsun işte böyle kullanması. Bir tane var çünkü bozarsak yazık olur.
Şu oka basayım mı?
Bir de bas bakalım.
Biraz şey. Şey yap.
Bize kendine geri getir bakalım onu.
Nasıl yapıyorsun?
<laughs> İyi dans ettirdim vallahi Arda.
En iyi sen sürüyorsun.
Şey öyle tutabiliyor musun? Hiç oynama. Hiçbir şey yapma. Ben tutayım onu. <laughs> Nasıl ama? <laughs> Şey aşağıdan tuttum ve kapattım. Şeyde gördüm.
Şimdi buna bastığımda böyle yaptığımda inmiyor aşağı.
Su sesinde gördüm onu. Ha, inmiyor mu?
O zaman
Ha, belki de sabitleyicisi var. Bunu kullanma kılavuzunu öğreniriz.
alta bakıyorum ya. Yavaşça sen.
Hı.
Şimdi başka bir şey.
Evet. Ha şey. Ay. Eyvah. <laughs> Ay. Aferin Arda. İndir bakalım. <laughs> Wow.
Çarpıyor mu sen sağ sola?
Kendine getir bakayım onu. Bence bu çok eğlenceli. Ha. İndir bakalım yapacağım bir tane. İndir bakayım kızım. Dene indirmeyi. İndirmeyi dene. Devam et. İndir, indir, indir. İndir kızım. Sadece dene indirebileceğim mi diye. Aferin. Ya indirebilmeyi başardıktan sonra sol sağ yapıyor galiba.
Bak böyle geliyor.
İndir şimdi. İndir, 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 indir. Geri, geri yap. Geri, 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 geri. Aferin. Çarpmadan geri getir. Getir.
İndir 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 gitmesin, indir gitmesin. Aferin. Bak orası erik ağacın da orada.
Yapacağım.
Heh.
İki defa daha yapıyorum, sonra sana vereceğim.
Oy ya. Aferin. Çarp ona çarp. Aferin. Aferin. <clears throat> Nasıl çalıştırdığını öğrenemedik bile böyle. Pili de bitmiş olabilir.
Arkada yapalım.
Bitti mi?